İyi akşamlar izleyicilerim. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu an on sekiz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, elli sekiz nokta sekiz beş Süpertrend, bir E M A, bin sekiz yüz kırk beş nokta dört altı E M A iki yüz bölü bin sekiz yüz kırk, elli iki gram altın için. R S I, elli iki nokta bir bir Süpertrend, bir E M A, bin yüz on dokuz nokta üç iki E M A iki yüz bölü bin yüz üç, yirmi üç dolar için. R S I, kırk sekiz nokta yedi sıfır Süpertrend, bir E M A, on sekiz nokta sekiz yedi E M A iki yüz bölü on sekiz, seksen altı euro için. R S I, elli dört nokta beş iki Süpertrend, bir E M A, yirmi nokta bir altı E M A iki yüz bölü yirmi, on beş sterlin için. R S I, elli beş nokta dokuz dokuz Süpertrend, bir E M A, yirmi iki nokta yedi bir E M A iki yüz bölü yirmi iki, altmış dokuz çeyrek altın için. R S I, kırk sekiz nokta bir beş Süpertrend, eksi bir E M A, sıfır nokta sıfır dört E M A iki yüz bölü yirmi bir, yirmi üç gümüş için. R S I, elli iki nokta sekiz dört Süpertrend, bir E M A, beş yüz altmış yedi nokta altı sıfır E M A iki yüz bölü beş yüz elli üç, yetmiş iki platin için. R S I, sıfır nokta sekiz altı Süpertrend, eksi bir E M A, sıfır nokta sıfır sıfır E M A iki yüz bölü iki, elli dokuz anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüz I S için, R S I, altmış beş nokta dört bir E M A, beş bin yüz yirmi beş nokta bir dört Fibonacci, bir X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, altmış beş nokta beş yedi E M A, beş bin yedi yüz otuz sekiz nokta dört bir Fibonacci, bir Exus'un, I S için, R S I, yetmiş beş nokta sıfır yedi E M A, sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz nokta sıfır iki Fibonacci, bir E U R U S D eşittir X için, R S I, elli altı nokta üç bir E M A, bir nokta sıfır yedi Fibonacci, bir B Z eşittir F için, R S I, kırk sekiz nokta yedi sekiz E M A, seksen üç nokta iki altı Fibonacci. beş artan borsa verilerinde, C I M S A, R S I, seksen altı nokta altı sıfır E M A, yüz kırk iki nokta sekiz iki Fibonacci, bir I Z M D C, R S I, seksen dokuz nokta iki üç E M A, altı nokta beş bir Fibonacci, bir Yunsa, R S I, yetmiş sekiz nokta dört sekiz E M A, yetmiş yedi nokta bir dokuz Fibonacci, iki S L G D, R S I, yetmiş bir nokta iki yedi E M A, beş nokta altı üç Fibonacci, dört Karel, R S I, yetmiş nokta sıfır dokuz E M A, on altı nokta yedi sekiz Fibonacci, beş Marka, R S I, seksen dört nokta üç iki E M A, dört nokta dört sekiz Fibonacci, iki M R S H L, R S I, yetmiş altı nokta yedi sekiz E M A, altı yüz on dört nokta dokuz iki Fibonacci, bir Cement, R S I, seksen beş nokta sıfır dokuz E M A, seksen üç nokta bir beş Fibonacci, bir Bas C M, R S I, doksan nokta yedi altı E M A, beş nokta dokuz üç Fibonacci, bir Ayva, R S I, yetmiş altı nokta dört altı E M A, yirmi dört nokta dört iki Fibonacci. üç Azalan borsa verilerinde, C O S M O, R S I, kırk nokta iki sekiz E M A, seksen beş nokta beş sıfır Fibonacci, üç Balat, R S I, otuz üç nokta sıfır sıfır E M A, on altı nokta sekiz dokuz Fibonacci, dört B R K O, R S I, otuz dokuz nokta altı altı E M A, beş nokta sıfır bir Fibonacci, iki B V S A N, R S I, otuz nokta dört iki E M A, otuz sekiz nokta beş altı Fibonacci, beş Dırıt, R S I, otuz beş nokta bir dokuz E M A, beş nokta altı sıfır Fibonacci, üç Meko, R S I, yirmi sekiz nokta iki bir E M A, elli iki nokta sekiz altı Fibonacci, beş T T com, R S I, otuz dört nokta dört altı E M A, on sekiz nokta sekiz sıfır Fibonacci, dört M M K S, R S I, kırk nokta sekiz yedi E M A, dört nokta beş dokuz Fibonacci, beş O N C S M, R S I, otuz sekiz nokta üç üç E M A, yetmiş sekiz nokta sekiz dört Fibonacci, iki M N S, R S I, kırk üç nokta dokuz sıfır E M A, kırk bir nokta beş dört Fibonacci. beş Anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, B T C T R Y, R S I, altmış sekiz nokta sekiz iki E M A, dört yüz yetmiş sekiz bin yüz altmış nokta bir beş Fibonacci, bir M K R T R Y, R S I, altmış beş nokta dört üç E M A, on dört bin altı yüz yetmiş iki nokta dört beş Fibonacci, dört Ettiri, R S I, altmış iki nokta sıfır bir E M A, otuz iki bin sekiz yüz on dört nokta üç yedi Fibonacci, bir Neotri, R S I, yetmiş dokuz nokta altı yedi E M A, iki yüz elli nokta dokuz dokuz Fibonacci, bir Soltri, R S I, altmış dokuz nokta altı dokuz E M A, beş yüz altı nokta dokuz dört Fibonacci, iki Avaxtri, R S I, yetmiş dört nokta yedi yedi E M A, dört yüz üç nokta sıfır beş Fibonacci, bir E N S T R Y, R S I, elli dokuz nokta altı bir E M A, üç yüz otuz yedi nokta iki bir Fibonacci, iki Country, R S I, elli dokuz nokta iki yedi E M A, iki bin yedi yüz on bir nokta sekiz altı Fibonacci, dört Deştri, R S I, elli nokta sekiz dört E M A, bin dört yüz nokta sıfır altı Fibonacci, bir E T C T R Y, R S I, elli yedi nokta altı bir E M A, dört yüz kırk dört nokta sekiz altı Fibonacci, beş Axtri, R S I, altmış üç nokta bir yedi E M A, iki yüz on beş nokta beş iki Fibonacci, üç Stextry, R S I, elli iki nokta yedi dokuz E M A, on bir nokta dört dokuz Fibonacci, iki A P T R Y, R S I, altmış iki nokta beş sıfır E M A, yüz on iki nokta beş dokuz Fibonacci, bir O M G T R Y, R S I, altmış sekiz nokta beş altı E M A, otuz beş nokta iki dokuz Fibonacci, bir Xtistry, R S I, altmış yedi nokta sıfır bir E M A, yirmi üç nokta sekiz yedi Fibonacci, üç Ben T R Y, R S I, altmış nokta üç üç E M A, kırk iki nokta bir bir Fibonacci, iki Flowtri, R S I, elli sekiz nokta iki dokuz E M A, yirmi altı nokta dokuz dört Fibonacci, dört Senextry, R S I, altmış beş nokta bir yedi E M A, elli üç nokta üç dokuz Fibonacci, bir A P I üç Türk Lirası, R S I, altmış üç nokta beş dört E M A, otuz altı nokta yedi dört Fibonacci, bir Santiri, R S I, altmış iki nokta üç iki E M A, on altı nokta bir yedi Fibonacci, iki Storjtri, R S I, elli yedi nokta beş sıfır E M A, dokuz nokta dört altı Fibonacci, iki Umatri, R S I, elli altı nokta iki sıfır E M A, kırk üç nokta iki altı Fibonacci, üç E N J T R Y, R S I, altmış iki nokta altı sıfır E M A, on nokta sıfır sıfır Fibonacci, bir G L M T R Y, R S I, yetmiş üç nokta dört yedi E M A, beş nokta iki dört Fibonacci, beş E R P T R, R S I, yetmiş üç nokta iki sekiz E M A, yedi nokta altı yedi Fibonacci, dört Linktri, R S I, elli dört nokta beş sıfır E M A, yüz elli altı nokta dokuz beş Fibonacci, iki Batri, R S I, elli sekiz nokta dört bir E M A, altı nokta bir bir Fibonacci, bir B N T T R Y, R S I, elli dokuz nokta üç sıfır E M A, dokuz nokta yedi iki Fibonacci, üç Algotri, R S I, altmış sekiz nokta dört yedi E M A, beş nokta dört sekiz Fibonacci, dört Manatri, R S I, elli sekiz nokta dokuz altı E M A, on dört nokta iki altı Fibonacci, bir C V C T R Y, R S I, altmış beş nokta yedi üç E M A, iki nokta üç dokuz Fibonacci, dört C T S I T R I, R S I, altmış iki nokta iki iki E M A, üç nokta dört bir Fibonacci, bir L R C T R Y, R S I, elli altı nokta üç bir E M A, sekiz nokta yedi sıfır Fibonacci, bir Pilatri, R S I, elli dokuz nokta yedi bir E M A, beş nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş C H Z T R Y, R S I, altmış dört nokta sekiz sıfır E M A, iki nokta yedi sekiz Fibonacci, beş U S D C T R Y, R S I, kırk yedi nokta altı üç E M A, on dokuz nokta bir sekiz Fibonacci, üç Zımtri, R S I, altmış yedi nokta dört bir E M A, bir nokta yedi dokuz Fibonacci, dört U S D T T R Y, R S I, elli bir nokta dört beş E M A, on dokuz nokta iki iki Fibonacci, bir A N K R T R Y, R S I, altmış nokta yedi üç E M A, sıfır nokta altı altı Fibonacci, iki T T R Y, R S I, elli üç nokta dört sıfır E M A, sıfır nokta sekiz altı Fibonacci, dört F L R T R Y, R S I, altmış yedi nokta altı bir E M A, sıfır nokta yedi sekiz Fibonacci, beş Turkstray, R S I, elli nokta beş üç E M A, bir nokta üç sekiz Fibonacci, bir Galatri, R S I, altmış nokta sekiz üç E M A, sıfır nokta dokuz üç Fibonacci, iki Amptri, R S I, altmış yedi nokta sıfır bir E M A, sıfır nokta bir sıfır Fibonacci, dört Hotri, R S I, elli dokuz nokta üç iki E M A, sıfır nokta sıfır beş Fibonacci, iki Şıpturi, R S I, elli sekiz nokta üç beş E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, iki Azalan dijital para verilerinde, I M X T R Y, R S I, kırk iki nokta sıfır üç E M A, yirmi nokta sıfır sıfır Fibonacci, iki Eksentri, R S I, kırk üç nokta sekiz sıfır E M A, sıfır nokta iki dört Fibonacci, beş Komptri, R S I, elli iki nokta beş üç E M A, bin yüz bir nokta üç dört Fibonacci, bir R N D R T R Y, R S I, otuz iki nokta yedi iki E M A, otuz iki nokta beş beş Fibonacci, iki Filtre, R S I, kırk sekiz nokta sıfır sıfır E M A, yüz altmış iki nokta yedi dokuz Fibonacci. Birinci, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.